Bugün size e, serimizin son bölümü, final bölümü ve size özel bir duyurum var. E, bu yeni e, oyuncağımız e, sakız oynatan arkadaşımız, yani e, seslen. Sakız, seslen.
Ne var?
E, bugün biraz rahatsızlandı ve biraz sesi kötü. Ne var diye sandım. Yani o arkadaşımız. Hani e, benim ablam, ben Pofidik'tim ya. Evet, o bunu oynatan kişi bu olacak. Yeni bir seri yapacağım. Kuzenimiz de gelecek. Böyle çok eğlenceli bir seri yapacağız. Ee, e şimdi bu serinin son bölümü. Pofidik yakında sizlerle. Ve bize biraz süre verin. Hmm.
<laughs> Ama dur, benim arabamı kaldı. Tamam.
Aa! Pofidik buraya. Evet, bugün yine her zamanki gibi
<laughs>
gülüyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet, bugün her zamanki gibi.
Ben bu sefer de beni uyandıracağım.
Bu, bugün yine Pembiş uyuyordu ama bu sefer Pembiş erken kalktı. Tık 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 tık. Aa, çok erken kalktım. Ablamı uyandırmalıyım. Abla!
Ne?
Sakız, kalk hadi.
Ne?
Hadi. E, bugün tatile çıkalım diyorum. Yaz tatili.
Ya ama ben hastayım.
Ya gidelim ama.
Ya tamam ama birazcık sonra eve gidiyoruz.
Tamam, hadi bavulunu hazırla.
Hayır.
Öf, o bavulunu hazırlasın. Ben de bavulumu hazırlayayım. Ne koysam ne koysam ne koysam. Hmm, şunlardan mı koysam acaba? Yok, öf, çok kararsızım. Bilim makinem bu arada. Bilim makinesi yeni aldım. Hehe. Bunu götüremem.
Pembe.
Küçük valizimi götüreyim.
Pembe.
Efendim.
Arkadaşımla geldik, haberin olsun.
Hazırlandı mı? Yok. Bugün arkadaşlarımız gelemeyecek. Pofidik'ten mi bahsediyorsun?
Aha.
Evet, e, Pofidik de bizimle gelecek. Pofidik. Aa, bir dakika, ben Pofidik'i arayayım.
Ha, Pofidik bizimle gelecek. Merak etme, motorunu gelip yattı.
Evet. Pofidik neredesin? Tık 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 tık.
Pofidik hadi.
Ben de geldim. E, sizin fazla çantanız var mı?
Ya, bu benim tane varmış gibi bakayım.
Hmm, yok maalesef ya.
Hı, yok mu? O zaman ben gelmeyeyim bu tatile.
Gel gel gel. Ben sana şimdi bir bucurum böyle.
Ya da boş ver ya. Ben, ben çantasız gideceğim.
Tamam.
Ve tatil yerine doğru giderler.
Ya. İnternetten bana böyle bir şey var.
Ve tatil yeri. Simsiyah düzlük bir orman. Aa, ben bir tuttuğum güzel yer burası mıydı? Burası iğrenç. <laughs> Ya böyle demenize gerek yok. Burası çok eğlenceli.
Ee, çamuya benziyor annem.
Ama ne yapabiliriz?
Ya ama baktın mı? Deniz tam. Bu ağda bakın.
Ee, evet. Hadi yakalamaç oynayalım.
Ben orada gideceğim.
Hayır, yakalamaç oynayacağız.
Ama ya birazcık gibi.
Ebe benim, ebesin.
Evet. Evet.
Ef, ebe sensin.
<laughs> Ya hadi eve gideyim bana.
Ebe sensin. Ya hayır. Bugün burada yatacağız. Şapşikler.
Ya, tamam ben evden biraz geçerim.
Ve bölüm burada biter.
Hayır.
Dit, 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 dit.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bugün bu serinin sonuna gelmiştik. Harika bir seriydi. Üç bölümlük kısacık bir seri. Hmm, Pembiş ve Pofudik'in, Pembiş diyorum. Pembiş ve Sakız'ın maceralarıydı. Ve şimdi yeni serimiz olan Pembiş, Pofidik ve arkadaşların adını bilmiyorum ama onların maceraları. Sakız, arkadan nerede yatıyorsun bakayım? <laughs> Sakız hunharca güler. Evet. Ee, şimdi e, bu, bu serimi de buradan bitiriyoruz. Getirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya ya hadi bir devam edelim bu arada.
Yeni karakterimiz.
Devam.
Pofidik.
Evet.